İyi günler.
Yani candan burayla ilgileniyorsunuz. Şurada olan yaşlıların hayır duasını bendeniz arz ediyorum size.
Cumhurbaşkanımızın yolunda gidiyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Hakikaten istekle, candan ve bu huzurevinin sizi annesi ilan ediyorum arkadaşlarım adına.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu Yozgat'ın arabaşını çok meşhur sayıyorlardı ama pek de ben buralı da değilim ama pek uzun öyle tatmıyorduk.
Yine de say, yine de say.
Ama şimdi sayenizde tadacağız.
Yine de say.
Nasıl oluyor?
Afiyet olsun. Mutlulukla, sağlıkla yaşamayı nasip etsin.
Var olun. Sağ olun. Bunlar da
Afiyet olsun.
Bu arabaşını Türkiye'ye babamgil medresede icat etmişler.
Hep durum. Hep hep.
Eti çok eti az olacak.
Karabiber atacağım. Az atın az. Karabiber midenizi ağrıtır, az atın. Ama
Çok al ya.
Olduysa bunu kesilecek.
Ya arkadaş. Hele bu arada doğru çıkıyor çorbalar hep
Abi ne oldu?
Şuna acısı olsa
Hadi arkadaşım oraya götür.
Çorba mı sıçramış?
Boğazım geçti diye çabuk kesin. Hadi bakayım, hadi iç bak.
Tatlıya teyze.
Benim eniştem var bari. Üstüne karşı.
İlerledi.
Gurur yok bir kere.
Uzaktan tanıyamadım. Gözüme ilaçladım.
Siz laf edin de. İlahi ya Rabbi, nimetlerimizi daim eyle. Yolumuzu, yurdumuzu, her türlü dualarımızı mübarek.
Şey elini, onu da bize ver.
Teyzelerle birlikte çorba içmek. Ben içilemiyordum. Turşu suyu iyi gelir hocam demişim. İçilemedim.
Neler söyleyeceksin?
Kesmişlerinin canına değsin, ne diyeyim?
Bu kadar mı?
<laughs> Yapanların eline koluna sağlık, dağıtanların eline koluna sağlık.
Hanesi
Ben arabaşını çok severim.
Uzun zamandan beri içiyor muydunuz?
Bir kere, bu sene bir kere içtik, bir de bu iki. İkinci.
Mutlu oldunuz mu?
<laughs> Mutlu olduk tabii oluruz. Tabii kurban oldum yavrum. Mutlu olman mı?
Bir de ben söyleyeyim.
Evet.
Arabasını özlemiştik. Uzun yıllardan beri bekliyorduk. Şimdi sizden razı olsun. Çok memnun olduk. Tatlı olmuş, güzel olmuş. Tekrar nasip eylesin. Bu ayranımız hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Allah razı olsun. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hakkınızı helal edin geldiğiniz için. Bizi dinlemişsiniz, gelmişsiniz. Güzelce ne güzel arabaşıya da sebep olduk. Ne güzel onları da yemiş olduk. Allah iyiliğini versin, Allah sabırlar versin.
Özlemiş
He, burada olduk, sağ olsunlar. Kızlarımız iyice iyice yapıyorlar, getiriyorlar. Biz de yiyor, onlar da yiyor.
Mutlu oldunuz.
Mutlu olduk, çok mutlu olduk. Sevinmiştik.
Üniversitede arabaşı getirdiler. Uzun zamandır içemiyordum. Teşekkür ederim, sağ olsun.
Lezzeti.
Arabaşı lezzeti çok güzel. Ellerine sağlık. Tekrarını bekleriz.
Uzun zamandan beri içmiyor muydunuz?
Uzun zamandır içmiyorum.
Mutlu oldunuz mu peki?
Teşekkür ederim. Ev hasreti gitti bir yerde. Allah razı olsun, sağ olsun.
Baştan başlamalıyım. Evet.
Yozgat'ın meşhur yemeği olan arabaşıyı özlemiştik. Uzun zamandan beri de iyi bir arabaşı tatmak istiyorduk. Demek ki kısmet bugünmüş. Bunu ikram edenlere teşekkür ederiz.
Üniversiteden
Üniversiteden geldiğini haber alıyoruz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kaç seferdir gördük.
Özlemiş miydiniz arabaşı?
Özlemiştik tabii. Arabaşı Yozgat'ın meşhur yemeği ama yiyemiyorduk. Pek de şey edemiyorduk ama bugün üniversitede yapıldığı için efendim lezzetli şekilde İkram edilen bu arabaşını özleyerek, isteyerek, arzu ederek yiyeceğiz, tadacağız.
Size ikram ettiler.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Var.
Bugün de arabaşıyla taçlandırıldı. Nereden geldi böyle bir fikir aklınıza? Neler söyleyeceksiniz?
Teyzelerimiz özellikle istedi, özlemişler. Öyle olunca biz de müdür beye sorarak sağlık problemleri var, dokunur mu dokunmaz mı diye böyle bir şey bu ayda arabaşı yapalım dedik dokunmadığını öğrenince. Seviyorlardı, siz de gördünüz ne kadar zevk alıyorlar. Ondan dolayı arabaşı. Her ay geldiğimizde değişik ikramlarımız oluyordu.
Buyurun.
Yozgat'ın özel olan arabaşısını ikram etmekte bulduk. Yozgatlılar seviyor. Yozgat'ın arabaşısını da tanınsın istiyoruz.
Evet, huzur evi.
Unutulmasın. Huzur evindeki teyzelerimiz, amcalarımız da istediler, arzu ettiler, yapıldı.
Mutlu oldular.
Mutlu oldular, evet.
Bu tür ziyaretler devam edecek ondan.
Edecek inşallah. Sağlığımız el verdiği müddetçe biz buradayız.
Herhalde huzur evi sakinleri özlemişti arabaşıyı, değil mi?
Arabaşını da özlemiş, bizleri de.